Çelik ne diyor? Selamünaleyküm.
O zaman bir istek okuyalım şimdi bir tane. Mesela Sakine'yi okuyabiliriz.
Tamam, zoruna mı gitti istiyor. Okuyalım mı? Zoruna mı gitti kardeş parçasını istiyorlar.
Baba okuyak mı?
Şimdi başım üstüne ne demek?
Aşık Gülabi'den deyişler isteniyor.
Başım üstüne. Şimdi Sakine'yi okurken de sevgili Kahtalı Hamido da aklımıza geldi.
Lütfen bizi kırmasın deniyor. İsimleri okuyacağım.
O da birkaç gün önce
Sen
okuyacağım.
Diyarbakır'da oğlu varmış.
aralarda kalmamışsın ya. Aslan gibi sağın solu sağlam ya.
<laughs>
Allah Allah. Hamit Çelik kardeşim
Hamit Çelik abimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan.
rahatsızlanmış, geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Anji olmuş ama şu an durumu çok iyi, Allah'a çok şükür.
Herkes çok iyi, aslan gibi.
Çok şükür. Lele Sakine'nin de bestekar.
Bütün Adıyaman'a selam. Çelik ailesine bir de benim anamı almışlar, bacımgildeler şu anda.
Oh.
Bizim aile hep oradalar.
Ellerinden öpelim.
Bizi dinliyor. Anamın ellerinden öperim. Bizimkilerin hepsine selam. Kahta'ya selam. Neşet kardeşim yakında Latif kardeşimden geleceğiz. Barajın kenarında Neşet sana gelecek.
Tamam.
Sevgiler.
Gel abi şimdi sen buraya gel.
Bir de Ağrı'dan Gökçe ailesine gelsin bu türkü.
Şimdi sen buraya gel.
Sevgili Fatoş bize ricada bulunmuş.
Bu Belen kahvesini toparlayak hacı bitti dur.
Belen kahvesi mahvoldu canım. Biz de reklam arasında iki tavla mı atacağız?
Sen rahat ol Asayiş Berkemal.
Ne yapacağız?
Gel bakayım. Lav sol ver, sol ver, lav ver, bakın meyansız.
Alabilirim kenara şöyle.
La sen gel.
Peki.
Babu.
Babo.
Kurban olsun.
Hemen bak, Babo yanına gelene kadar.
Kurban olurum, sağ olasın. Babo bir şiir alırsın. Arkasına da bir şeyi bağlarsın artık.
Ya benim
Yıllar önce okuduğum bir şiiri gördüm orada.
dur ki
Buradan alıyorum.
bunu benim bakmam lazım.
Kaldırımları mı?
Bakman lazım. Ver bak.
Bak bakayım.
Böyle bak bakayım ya.
Bak bakayım. Ben de burada Zekeriya Çetinkaya'dan gelen mesajı okuyuvereyim.
Kaldırımlar.
Ordu'nun derelerini istiyorum diyor. İstanbul Sultanbeyli'den Zekeriya Çetin.
Ya şimdi ben bunu
Evet abi.
bu şiiri ben 35 bir dakika 36 sene falan oldu. Az bir şey biliyordum. Ben onu okuyayım. Az bir şey.
Arkasına da bir türkü bağlayacağım.
Tamam bağırıyor kardeş.
Soldan sesi gel dolan. Dolan kıtıkla kardeş, kıtıkla kıtıkla kıtıkla. Ha.
Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa kavuşan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül renkli bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri der serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler, üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler.
Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı kölgeden taç kemerler. Bu çok uzun, bu kadar yeter. Özür dilerim.
O zaman
Evet.
dönüşte yepyeni albümle, yepyeni türküsüyle reklam dönüşünde Mıçı'nın yeni kasetiyle beraber.
Peki, peki.
Duyan, duyan duysun, duymayana söylesin. Tonları ver baba sen bize. Şimdi buradan değerli hocamız Büyük Ozan, o da Ali Kızıltuğ'un ellerinden öpüyorum.
Aç aç, bunu da aç. Açtı mı? Ha. Biz de ben de ellerinden öperim. Bizim abimizdir, bizim.
10-15 gün önce normalde ben burada da açıklamasını yapıyorum size.
Tabii.
Zaten ben değerli hocamı önümüzdeki haftalarda alıyordum. Ali Baba'yla beraberdik biz normalde. Yani öyle diyeyim. Ali Baba rahatsız olduğu için doktora 15 gün ben ne var bana izin dedi.
Canım geçmiş olsun.
Kurban olan gözümü öpüyorum, böğrüm dedi.
Şifa.
Hemen değerli hocamız zaten. Zaten hepsini böyle sıra olarak alıyordum öyle öyle. Herhangi bir şey yok. Sağ olsun bugün sevgili Gül abi bizi
Ne demek?
Peki o zaman hemen bir soru var.
onurlandırdı. Bak.
Onu alalım da ondan sonra.
Soruyu alalım.
Bak diyor ki öncelikle bütün konuklara sevgilerimi sunarım. Sorum bir, Aşık Gül abi. Hayatınızdaki en beğenerek söylediğiniz, işte beni anlatan budur dediğiniz türkü hangisi diye soruyor.
Hepsini çok seviyorum ama Döngeli seviyorum.
Döngeli. Sizden mutlaka kalem seni parça parça kırarımı istiyor.
Evet, evet.
Sevgili Cihan Taşdemir ve ikinci olarak Kahtalı Mıçe diyor ki müzik piyasasında bunca senedir varsanız çok sempatiksiniz ve şirin yüzlüsünüz diyor. Gençlere meydan okuyorsunuz. Bunun sırrı ne Allah aşkına? İstek parçamda Arap kızı diyor.
Ya bunun sırrı nedir? Sırrı güzel güzel bile insanlarımızla beraber olmak. Öyle değil mi lan?
Ha baba.
Ha. Böyle bak. Saygıdeğer bizim dinleyicilerimiz hep böyle sağ olsunlar. Televizyonları başında buradakiler bize bu şekilde destek verdiğiniz müddetçe bizde ihtiyarlık olmaz.
Bizde yaşlanma diye bir şey yok. Yaş alma var abi. Biz yaş alıyoruz. Yaşlanma diye bir şey yok. Şimdi alma ha.
Ya alma yok mu alma? Hı.
Şimdi bir alo diyek mi? De bakım.
Dedi, alo.
Dele. Hadi.
Alo.
Alo.
Canım.
Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Emine makine doğru mu soy isminiz?
Evet. Evet doğru.
Allah Allah, kim koydu bu soy ismi size?
Emine makine.
Evet.
Niye gittin tütüne?
<laughs>
Bak gidiyor makine dedin geldi Emine makine.
Bak makine geldi, Emine makine.
Evet, iyi
Su ismi makine.
Ha?
akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi.
Amiyo.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Gül abi gördüm. Beyim onun hayranı.
Çok teşekkür ediyorum.
Şu an Almanya'da. Büyük torunum rahatsız, ona gitti, geçmiş olsuna.
Allah şifa versin.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
Ona bir uzun hava istiyorum. Biraz evvel söyledin, dön gel.
Evet, söyleyeceğim.
Şimdi ne yapalım ne edelim dedik de aklıma küçücük bir fıkra geldi kısacık. Bu yöresini söylemeyeyim, kızabilirler hep bizim yöreyle ilgili fıkra yapıyorsun diye.
Yok yok.
Kadının teki kırmızı ışık yanarken yayalara Dümdüz geçmeye başlamış ama arabalar vın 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 gidiyor, ezecekler kadını. Pencereyi açmış şoföründeki. Kardeşim demiş, nereye gidiyorsun sen demiş. İltime gidiyorum, sana ne?
Eltime gidiyorum.
Harika.
Şimdi <laughs> oradan eltime gidiyorum, sana ne ya?
Çok güzel.
Tabii ya.
Tabii hatta bir siyasiyle de ilgili bir fıkra vardı, çok hoşuma gider.
Onu daha sonra.
O da böyle, yok yok bunu da şimdi anlatacağım,
Söyle.
Ya türkü söyleyek lan.
içimden geldi.
Evet, hadi söyle hadi.
Söyle. Söyle.
Söyle.
Üstad izin veriyor bir kere.
Söyle.
Bir de hadi.
Söyle.
Allah Allah.
Bana ne, giden senin kesenden gidiyor.
Karısı bağırmış içeriden.
Olsun söyle.
Koş koş demiş, mutfakta fare var.
Ana.
O cevap vermiş. Bana ne, ben kedi miyim?
<laughs> Desene bu kadar kısa diye. Hocam şimdi şöyle bir uzun havayla.
Tamam.
Bir uzun havayla siz açın.
Hayır.
Nasıl ama?
Üste kaç koymuş? 35 deyince pü dedi. Ne kadar pü?
22 sene 23 sene var mı?
Çok beretli.
<laughs> Ya
Saçtan belli olmuyor mu?
Ama ne kadar güzel sözler.
İkbal Hanım saçtan belli oluyor.
ne diyor ya? Gel gül abim yorumu düşü, yaşım buldu 35'i.
Evet saçtan. Saç.
35'in
Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe.
batar garipçe garip.
Bu türküde beni yaralayan bir tek bir şey var.
He böyle garip görmedim.
Yani her baba ocağı var ya, bozunda tutuyor baba ocağı diyor ya.
Baba ocağının tütmesi mi?
He kurbanım sana.
Kurban olam
<laughs>
Biz
kalemine sağlık.
Sen
Nasıl bir kalemmiş de bunu sonunda parça parça kırdın sen.
Kıracağım şimdi onu da kıracağım.
Şimdi kalemleri nasıl kırılıyormuş görün az sonra, durun.
Hele.
Ama şimdi bir hikayemiz var.
hikayemiz aslında hiç alakasız bir şey ama yok hiç alkışlamayın.
İkbal'i bir alkışlayalım. Niye?
Biz ortaokuldayken Hatice Yurtkuran diye bir arkadaşım vardı. Belki de beni izliyordur şimdi. Kırıkkale'de oturuyor. Evli barklı maşallah. Çok mutlu bir evliliği var. O bizi toplardı. Bir şey söylerdi, bizi ağlatırdı. Yıllar sonra ben yatılı okula gittim İzmir'e. Normalde hani anneme babama çok düşkün bir evlat olmadım. Üçüncü çocuk olduğum için tekne kazıntısı. Annem seyrediyorsa annem ablamı çok sever. Babam da abimi sever. Ben yazık zavallı tekne kazıntısı olarak hani öyle çok bağlı değildik birbirimize. Anam bunu söyleyince ben de ağlamaya başladım. Garipçe garipçe deyince sesim de bugün çok kötü ama bir şey söylemek istiyorum. Ha?
Şimdi sesin kötü, ne kadar tatlı geliyor.
Yok şimdi kortizon kullandığım için ses tellerime zarar veriyor.
Boşuna mı büyüklerimiz demiş su sesi, para sesi, hanımefendi sesi diye.
Kadın bunu kibar söylüyorsun.
Avrat sesi diye. Gel.
Bir mektup yazdım garip anneme, garip yavrum diye ağlama anne. Hasretlim bitse de gelsem yanına, kader böyleymiş ağlama anne.
Daha fazla video için Facebook sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.